İlk bir yıl bebeğiniz pek çok farklı dönemden geçebilir. İşte ay ay emzirme maceranız. İlk iki hafta. Yapmanız gereken en önemli şey bebeğin doğru teknikle emmeyi öğrenmesini sağlamak. Böylece meme ucu yaralarınız olmayacak ve memeniz boşaldıkça yeni süt oluşumu sağlanmaya devam edecektir. iki hafta iki ay arasında rutini sık sık değişecek. Bazen fazla emmek, bazen az emmek isteyecektir. Bu durumlarda moralinizi bozmayın ve emzirmeye devam edin. dört altı ay arasında bebeğinizin dişleri çıkmaya başlayabilir ve meme ucu yarasına sebep olabilir. Ancak bunun yanında bebek emmeyi daha güzel öğrenmiş olacağı için memenizi daha kısa sürede boşaltabilir. altı dokuz ay arası ek gıdaya başladınız ama unutmayın ki hala bu bebeğin en önemli besini anne sütü, bol bol emzirmeye devam edin. Ek gıdayla doymasını beklemeyin. dokuz on iki ay arasında bebeğiniz artık bilinçli ve etrafının farkında olduğu için daha fazla oyun oynamak isteyebilir, memede tutmak zorlaşabilir. Mümkünse loş ve sessiz bir ortamda emzirmeniz sizin için daha kolay olacaktır.